Merhaba sevgili Başaklar ve sevgili Başaklar, burada mısınız diyoruz ve sevgili Başak'tan başlıyoruz ve çok heyecanlı Başaklar bu dönem içerisinde. 24 Şubat Dolunay Başak Burcu'nda, yani sizlerde oluşuyor. Yani temizlenme, arınma zamanı. Başaklar 5-6 yıldan beri çok zorluk ve sıkıntılar yaşadılar. Özellikle ikili ilişkilerde ve maddi alanda hem ailesiyle imtihana tutuldu hem de iş hayatıyla birlikte bir imtihan sürecinin içerisine girdiniz. Sevgili Başaklar, çok akıllandınız, çok hayattan ders aldınız, kendinize bir geldiniz. O yorgunluğunuzu bir atın artık. Artık her şeyin farkındasınız. Ama evli olan Başaklar, ailenize dikkat edin, sevginizi gösterin, merhametinizi gösterin. 24 Şubat'ın dolunayı size bolluk, bereket, sağlık getiriyor. Çok güzel işler yapacaksınız. Artık her şey önünüze kitap gibi açılacak. Bu başlangıçtır sizin için. Sizler özellikle bol bol salavat, bol bol dua edin. Besmele çok çekin. Evinize bir yiyecek alırsanız besmele ile içeri doğru alın diyorum. Bir şey başlayacaksanız besmele çekin. Yani hayat sizler için bir mucize ile dolunayla geliyor. Ta ki Mart'ın sonuna kadar aslında çok güzel. Alan alıyor vitaminle. Alamayan cebeleşecek diyorum. Kendinize gelin diyorum ve görüşmek üzere.